Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine en sevdiğiniz içerikle karşınızdayım. Çeyiz alışverişim. Çeyiz alışverişi videolarını gerçekten çok seviyorsunuz. Bunu her videoda söylüyorum ama aldıklarımı size her gün çekip atmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Başlayalım. Size neler aldım. Bu sefer gold yok biliyor musunuz? Yani açtım paketleri. Sesten dolayı sıkıntı oluyor paketleri açarken. Telefon hangisi, yani benim sesimi mi algılayacak yoksa paketi mi algılayacak şaşırıyor orada. Onu çözmeye çalışacağım. En yakın zamanda bir mikrofon edinmeyi düşünüyorum. Şu an araştırma içerisindeyim. Eğer önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu Shotgun diye bir mikrofon var. Onu almayı düşünüyorum. Eğer kullanan varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir. Gold yok bu sefer. Ona döneyim. Hepsini açtım. Sıfır gold. Şaşkınlık içerisindeyiz gerçekten. Ama bu sefer de böyle oldu. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. Ben bu tabakları Metro Market'ten aldım. Metro Market'e gidin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şeyler oluyor ve belli zamanlarda fiyatları çok uygun oluyor. Kesinlikle takip edin. Böyle iki tane tabak. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok güzel. Kahvaltıda ben kahvaltı seti olarak beyaz bir takım aldım. Ama araya böyle zaman zaman farklı şeyler koymayı çok seviyorum. O yüzden bu tarzda da bir şey aldım. Farklı şeyler de aldım bu arada. Onları da göstereceğim. Bunların ikisinin fiyatı, ya tanesi herhalde 7,5 liraydı. Tam hatırlamıyorum. Bayağı oldu alalı. Yalan söylemiş olmayayım. Şu an ne kadar hiç bilmiyorum. Yine aynı formda olan şu iki fırın kabını göstermek istiyorum. Bunların içerisine somon balığını koyup böyle sosunu falan hazırladığınızda, fırına verdiğinizde gerçekten çok güzel oluyor. Tam porsiyonluk. Ben o yüzden aldım. Ve böyle tavuk sote, et sote yapıp üstüne kaşar rendeleyip fırına da verebilirsiniz. Daha önce hiç denemedim ama yapmayı <laughs> biliyorum. Yapmayı biliyorum. O şekilde yapacağım. Gayet pratik, güzel. Fırına girebiliyor bunlar. Renkleri falan çok hoşuma gitti. Ha, ben bunları sadece fırın içinde kullanmam. Şöyle sabah kahvaltılarında işte patates kızartmış olurum ya da ne bileyim işte bir şeyler kızartmış olurum. Pişi falan kızartmış olurum. Bunun içine koyarım diye düşündüm. Bunların fiyatı 13 lira mıydı tanesi ya da 15, ikisinden biriydi. Şimdi göstereceğim bu tabaklar yine aynı formda. Gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum. Burada Home, yok Sweet Home yazıyor, pardon. Sweet Home yazıyor. Gerçekten çok güzel. Bunların markası Legend Art diye yazıyor. Esila kare pasta tabağı diyor. Seramik bunlar bu arada. Tam okuyamadım. <laughs> Seramik bunlar. Seramik çok kullanışlı değil ama dikkatli kullanacağız. Makineye mümkün olduğunca koymamaya çalışacağız. Bunu da kahvaltıda kullanırım diye aldım. Çok hoşuma gitti bunlar da. Çok hoşuma gittiği kullanmayacaktım. Ay videolarımda bakıyorum. Her şey çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Yani 30 kez söylüyorum çok hoşuma gitti diye. Hatta yorum olarak da yazmışsınız. Çok haklısınız. Bazen böyle kendimi kaybediyorum anlatırken.
Şimdi göstereceğim şey kimine göre gerekli, kimine göre gereksiz. Yani ben evimde mümkün olduğunca az plastik kullanmaya özen göstereceğim. Öyle istiyorum. Aldığım şeylerde de mümkün olduğunca az tutmaya çalıştım ama Tupper gerçekten ne kadar karşı olsanız da evinizde elinizin altında bulunması gereken şeyler diye düşünüyorum. Böyle kaplar aldım. Bunlar kaç tane? 4 tane. Şöyle kapakları var. Buz mavisi. Tupper'da böyle seri, koleksiyon tarzı şeyler oluyor. Ben bunu kaç yıl önce aldım hatırlamıyorum. Ve burada buz işareti var, kristaller var yani. Görünüyor mu bilmiyorum. Bunlar buzluğa da girebiliyorlar. Ya bence en önemli özelliği de bu. Ya ne bileyim buzluğa bir şey kaldıracağınız zaman bununla kaldırabilirsiniz. Ben bunların içine peynir de koyabilirim. Ne kadar sağlıklı tartışılır ama lazım böyle şeylerde. Ya mümkün olduğunca dediğim gibi cam almaya çalışıyorum. Buna da bakabilirsiniz. Tupper zaten ya birçok kişi, ya çevrenizde yapmayan yoktur bence. İlla ki herkesin çevresinde bir kişi Tupper yapıyordur en az. O yüzden temin edebilirsiniz. Hiç rengine, böyle serisine, koleksiyonuna takılmayın bence. Kullanışına önem verin. Çünkü ne bileyim bazen siyahlar var, çok beğeniyorum ama çok pahalı oluyor. Tupper cidden pahalı. Onu da bir belirteyim. Madame Coco da işinizi görür. Ha, bir tık daha iyi plastik olsun istiyorsanız Tupper diyorum ben size. Biraz dağılmıştı, böyle gözüme kötü görünüyordu ve bence dikkati de o tarafa çekiyor. O yüzden onları kaldırdım. Kız kardeşim ve Duhan yanımda şu anda zaten <laughs> arka planda bana çok yardımcılar. Bu aldığım da Tupper. Kaç tane var burada? 4 tane var. Şu şekilde kapakları var. 2 tanesi mor, 2 tanesi böyle fuşya gibi, 2 tanesi de böyle değişik bir pembe. Bunlar da şeker kabı diye geçiyor. Yani şeker koyabiliyorsunuz, birçok şey koyabiliyorsunuz. Ben bunları zeytin koyarım, dolaba o şekilde kaldırırım diye düşündüm. Atıyorum işe gideceksiniz ve evde yemek var, onu koyacaksınız. Böyle bir şeyin içerisine koyabilirsiniz. O açıdan da mantıklı. Plastik olduğu için zaten taşımak da kolay oluyor. Şimdi bunları yok artık buraya koymayacağım. Tupper'dan devam ediyorum. Tupper'dan göstereceğim iki şey kaldı. Bir bunlar, bir tane daha var. Ondan sonra artık sıkıldım çünkü Tupper'dan. <laughs> Burada da böyle 4 tane buzluk için olan var. Şöyle göstereyim. Buz kristalleri var üstünde. Ya bunlar buzluk için diye illa buzluğa koymak zorunda değilsiniz ama buzluğa da dayanıklı olduğu için koyabiliyorsunuz. Şöyle 4 tane kapağı var. Bunlar da çok kullanışlı olur. Bunlar boy boy bu arada. Oturmuş galiba. Evet oturmuş. Üzgünüm. Birinin boyu, ikisinin boyu böyle. Birinin değil. İkisinin de boyu böyle. Bu şekilde göstereyim. Bu arada ben bu Tupper'ların güncel fiyatını bilmiyorum. O yüzden söylemiyorum. Çok oldu alalı. Katalogdan bakabilirsiniz. Ya birebir aynıları olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Ama muadilleri, benzerleri. Dediğim gibi yani sezon sezon çıkarıyorlar. Öyle söyleyeyim. Ya belki de vardır. Yanlış söylemiş olmayayım. Tupper uzmanı değilim. Ama ben öyle düşünüyorum. O az önce gösterdiğim buzluk için olanlar vardı ya, bu da o serinin içindeydi. Şöyle yeşil bir kapağı var. Yine şurada buz kristalleri var. Bu da böyle büyük.
Yine dediğim gibi bayağı şey koyulabilir içerisine. Tam bitti derken böyle iki tapır ürünüm daha ortaya çıktı. Az önce gördüm. Bunlara ben böyle fazla yağımı koyarım diye düşündüm. Ne kadar mantıklı bir şeydir. Ben onun için aldım. Bunlar şişe gibi, yani su falan da koyabiliyorsunuz da su çok doldurmaz bunu. Bu 1 litre çıkmaz herhalde. Ya da çıksa bile bilmiyorum.
Çıkar ya.
<laughs> Neyse. Buna ben işte zeytinyağımın fazlası var. Bu şekilde koyabilirim. Çünkü şimdi yağdanlıkları düşündüğüm, yani yağdanlık demeyeyim, yağ tenekelerini düşündüğüm zaman çok yer kaplıyor. Yağdanlığa koyarsam, geri kalanını da buna koyarsam yerden tasarruf etmiş olurum. Ben kullanırım yani bunu bir şekilde. Yani kullanım önerileriniz varsa, bunlardan kullanan varsa, ne amaçla kullandığını bana aşağıya yazarsa çok sevinirim. Burada böyle bir ağız kısmı var. Şu şekilde göstereyim. Yani damlalıklı. Bilmiyorum. Kullanışlı olur umarım. Şimdi tapır nihayet bitti ama daha var birkaç tane. Ben az aldım. Ya ben görüyorum gerçekten influencerları, youtuberları görüyorum. Doldurmuşlar tapırı. O kadarına gerek yok. Gerçekten uçmaya gerek yok. Aşırı pahalı çünkü. Bence değmez. Şöyle bir kesme tahtam var. Ben kesme tahtalarını çok seviyorum. Yani sadece kesme amaçlı değil. Hani bir şeyleri üzerine koyup sunum yapmayı da çok seviyorum. Böyle bunu genelde kesmek için kullanırım ama öyle düşünüyorum. Bunu yerel bir züccaciyeden aldım. Fiyatı 15-16 lira gibi bir şeydir. Yani çok da verilmez bunlara. Yerel züccaciyeden alıyorsanız hele çok fazla verilmemeli bence. İşimi görür. Gayet güzel boyutta. Tahta demişken ve ben sunumu gerçekten çok seviyorum. Sunum tahtalarına da bayılıyorum. Mudo'dan şöyle bir tahta aldım. Evet, çok küçük ama ben bunun üstüne böyle minik pastalar var. 4 kişilik ya da 6 kişilik. Onları sığdırabilirim. Ne bileyim tart koyabilirim üstüne. O şekilde sunum yapabilirim. Bunu peynir tabağı olarak kullanabilirim. Kahvaltılarda, akşam yemeklerinde. Yani ben bunu birçok açıdan çok güzel kullanırım. Yani bunun üstünde şu an ben peynir çeşitlerini, şöyle kırmızı üzümü falan hayal edebiliyorum. Galetaları falan yanında da. Gerçekten çok güzel olacak. Bunu ben bir boy büyüktür diye hayal edip almıştım. Normal fiyatı 80 liraydı. Ama ben indirimde 55 liraya aldım. Bunun medium olanı da var. Medium olanı teyzemde var. Ben onda görüp çok beğenmiştim. Ama ben small olanını aldım. Çünkü stokta small olanı vardı. Bu hala var diye biliyorum bu arada. Trendyol'dan bakabilirsiniz. Ben linklerini aşağıya bırakıyor olacağım. Mudo'nun ürünleri gerçekten çok iyi zaten. Az önce Mudo'nun bardak takımını gördüm ama onu başka videoda göstereceğim. Siz de merak edin. Gerçekten harika bir bardak seti oluşturdum.
Onu başka videoda göstereceğim. Birazcık gizem yaratalım ya. Her şeyi de böyle anında gösterecek değiliz. Ikea'dan daha önce aldığım çırpıcıları size göstermiştim. Onlar küçüktü ama ben bir de büyük olanını almak istedim. Böyle yoğun hamurları karıştırabilmek için böyle bir şeye ihtiyacımın olacağını düşündüm. Bunun fiyatı 16 lira falandı herhalde. Tam emin değilim. Bu bayağı sağlam duruyor. Zarar görmeyecek gibi duruyor. Gerçekten eğilmiyor ama diğeri daha böyle ince diyeyim size. O daha böyle küçük hamurları karıştırmak, ne bileyim yumurta çırpmak için falan mantıklı. Ama bu böyle unlu hamurları bile karıştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok güzel. Buna mutlaka bakın. Ikea'da var. Ben bunun linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Umarım online'da vardır. Yine Ikea'nın gerçekten çok övülen bir ürününü size göstereceğim. Bu rendesi. Bu böyle büyük rende kısmı var. Küçük rende kısmı var. Orta boyda rende kısmı var. Bir de şurada böyle dilimleyici şeklinde rende kısmı var. Bu kısmı çelik. Tutmak sıkıntı olur mu bilmiyorum. Olabilir ama şöyle de tutabilirsiniz. Bunun aşırı keskin olduğunu söylüyorlar bu arada. Şu anda zaten koruma var üstünde, naylonu var. Bunu herhalde 30 liraya almıştım o zamanlar. Ikea'da fiyatlar güncellendi bu arada, onu da söyleyeyim. Hani 30 lira ama şu an öyle değil diyebilirsiniz. Güncellendi. Bunun keskin olduğunu söylüyorlar. Aman diyeyim. <laughs> Aldığınızda dikkat edin. Çok güzel. Umarım ben de memnun kalırım. Bunlar paslanmıyor zaten. Paslanmaz çelik. Ben plastik almak istemedim. Dediğim gibi plastikten mümkün olduğunca uzaklaşmaya çalışıyorum. Bu göstereceğim şey gerçekten çok gerekli bir şey. Yani bunsuz gelin olmaz. Gerçekten olmaz. Yani çok gerekli değil şaka bir yana. Ama ben seviyorum. Çünkü pankekte eşit dağıtamıyorum. Pankek tavaları var. Onları da çok sevmiyorum. Boşuna yer kaplayacak. Tamam, bu da yer kaplayacak ama <laughs> yani
Kendi kendine çelişiyorsun.
bence gerekli. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Şöyle yaparak porsiyonlayabiliyorsunuz. Burada böyle kaç milim? 900 milime kadar alabiliyor haznesi. Ama şurası kırılmış. Ben daha yeni fark ediyorum. Taşırken falan oldu herhalde. Beyaz olması da çok mutlu etti. Satıcı bu arada hani farklı rengine göstermişti. Pembesi vardı. Pembe hiç sevmiyorum bu arada. Özellikle mutfakta. Beyaz olarak göndermesine gerçekten çok sevindim. Şöyle göstereyim. Çok büyük bir şey değil bu arada. Bunun daha büyükleri de var. Bu boyda olması beni mutlu etti. Bu arada
Bence onunla eşit dilimleyemezsin ama.
neden?
Çünkü o bastığında hemen basıp çekersen çok az verecek. Bekletirsen çok verecek.
Deneme yanılma.
Bir de hepsini aynı ölçüde sıkabilecek misin? O da var.
O harbiden yine senin eline kalmış bir şey.
Hani kepçeyle ölçmek daha mantıklı.
Kepçeyle koymanla aynı şey hatta. Hatta kepçe daha kolay bence.
Deneyeceğim. Tamam. Yani <laughs> Paşabahçe'nin bu Linka serisini aldım. Konuşayım.
Ters mi tutuyorum? Yok, doğru tutuyorum. Linka serisini aldım. Bu böyle kendinden çizgili gibi. Gerçekten kullanması çok rahat. Su falan bayağı alıyor içerisine. O yüzden çok seviyorum. Bunu yerel bir züccaciye yok. Carrefour'dan aldım herhalde. Aynen, Carrefour'da da Paşabahçe ürünleri satılıyor. Ve fiyatları çok uygun. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Carrefour'dan almıştım. Fiyatını yanlış söylemek istemiyorum. Ama bulup bunu da aşağıya link olarak bırakacağım. Bu tarz bardakları seviyorum arkadaşlar. Renkli bardakları sevmiyorum. Desenli olanları da sevmiyorum ama kendinden böyle çizgili olabilir. Ben bu arada Allegra'da aldım. <laughs> 6 tane. Hatta 12 de olabilir. Tam emin değilim. Allegra'ya bayılıyorum. Yani en çok onu seviyorum diyebilirim. Bu Arda Türkmen'in serisini bilmeyen yoktur. Şef seti mi bu? Ha, lezzet hazırlık seti. Gerçekten bu çok övülüyordu ve çok güzel. İçerisinde olan şeyleri ben açmayacağım. Şuradan size göstereceğim. Şöyle küçük ölçü bardağı var. Altında karıştırma kasesi var. Küçük boyda. Bir altındaki, şu an doğru yerleri mi gösteriyorum?
Sen görüyor musun?
Hayır, görmüyorum.
Ben de şu an ona bakıyorum. Tam üstünü doğru yere tutturdun hep.
<laughs> Benim arkada da gözüm var diyormuşum. Burada orta boy bir karıştırma kasesi var ve en altta da büyük boy karıştırma kasesi var. Yerlerini saptadım önceden diyelim.
Hayır, ben buradan gösteriyormuş gibi yaptın hem de.
Görsel hafıza.
Cidden tam tutturdun.
Anında gördüm ve görsel hafıza. Neyse, <laughs> övünmek istemiyorum. Paşabahçe'nin bu seti gerçekten çok güzel. Çok işe yarayacağını düşünüyorum. Kesinlikle alın. Biz evde de kullanıyoruz. Çok memnunuz. Makarnaya özgü bir tabak aldım. Makarna, mantı, onlar da kullanılabilecek şeyler. Ben bunu A101'den aldım. A101'den topladım diyeyim daha doğrusu. Kaç tane A101 gezdik bilmiyorum bunun için. Yakın çevremizden de destek aldık. Toparladık. 6 tane aldık şöyle A101'in bu tabaklarından. Fiyatları tanesi 10 liraydı. Evet. Bu sefer doğru hatırlıyorum. Tanesi tam 10 liraydı. Bunlar zaman zaman geliyor. Bunların farklı renkleri de vardı bu arada. Bunlar ikili ikili geliyordu. Her A101'e iki siyah geliyor mesela. Geri kalanı da iki beyaz, iki pembe gibi. Ben pembe ve beyaz istemedim. Siyah istedim. Böyle 6 adet aldım. Şu şekilde gayet kullanışlı olur bence. Ve bunlar seramik. Keramika markasının herhalde bu. Aynen, Keramika markasının. A101'e daha uygun geliyor. Keramika'dan da bulabilirsiniz. Bu arada ben aşağıya Keramika'dan linkleyeceğim size. Fiyatlarını bilmiyorum dediğim gibi, yalan olmasın. Ama ben 10 liraya aldım A101'den. Bence bir evin olmazsa olmazı borcam. Gerçekten borcamsız ev ben görmedim. Çok kullanışlı oluyor. Çok güzel oluyor. Bunu da böyle fırında tavuk, patates falan <laughs> verebilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim görselden size. Böyle dikdörtgen klasik bir Borcam aldım. Bunların fiyatları her yerde değişiyor bu arada. Yerel züccaciyelerden alın. Size tavsiyem odur. Yani gidip de Paşabahçe'den almayın bence. Yerel züccaciyelerde kesinlikle çok daha uygun oluyor. Bu arada bu borcamların yeni nesilleri çıktı. Ben birkaç tane kare aldım. Hatta bir kare, bir tane de sanırım dikdörtgen aldım. Tam emin değilim. O yeni nesil olanlar çok daha güzel. Mutlaka bakın, çok şık duruyor. Küt yani. Tamamen küt. Çok beğeniyorum.
Ben şeyi merak ediyorum.
Buna da.
Şimdi Adana'da her eve gelen ev hediyesi olarak borcam getiriyor ya. Her yerde mi öyle acaba?
Ay evet ya. Gerçekten Adana'da böyle bir kültür var arkadaşlar.
Ne yapalım? Gidelim borcam alalım. <laughs>
Bir eve ilk defa gidiliyorsa alınan en bilindik fix hediye borcamdır. Ya bu geçmişten beri böyleydi. Gün mü var? Aha borcam alıp gidelim. Ev hayırlaması mı var? Aha borcam alıp gidelim gibi bir gelenek var burada. Başka şehirlerde de öyle mi? Gerçekten ben de şu an merak ettim. Yani güzel hediye ama. Evet, evlerde çok fazla var bundan. Zaten çok fazla olduğu için, ha bir de şu var. Bu bir döngü. Çok fazla olduğu için bana bu hediye geldi ya mesela. Ben bunu alıp başkasına hediye götürüyorum. Bende var zaten deyip. Bu bir döngü. Yani birinin borcamı elden ele dolaşabiliyor. Onu size söyleyeyim. Bu göstereceğim şeyi ne yazık ki aşağıya linkleyemeyeceğim. Çünkü bunu Ali babam, yani Duhan'ın babası benim isteğimin üzerine yaptırdı. Duhanlar mermerciler bu arada. Mermer ve inşaat işiyle uğraşıyorlar. Ben onlardan uzun süredir böyle bir tabak istiyordum. Ama kullandıkları malzemenin, yani torna diyorlar, tam bilmiyorum bu arada, buna uygun olmadığını, böyle detaylı şeyleri yapamayacaklarını söylediler. Ama gönlüm kırılmasın diye bana hediye olarak Ali babam Afyon'dan bir arkadaşıyla görüşüp bana bu tabağı yaptırdı. Gerçekten çok güzel. Ya mermer rengi tam sevdiğim renk zaten. Şöyle kenarı kalkık. Bunu ben birçok açı, yani birçok şekilde kullanabilirim. Peynir tabağı olarak kullanabilirim. Biz her şeyi de peynir tabağı yapabiliyoruz bu arada çeyizciler olarak. Daha sonra bu küçük pizzaları sunmak için olabilir. Orta boy pizza da olur gerçi bunun içerisine.
Onun üzerinde herhangi bir kesme işlemi falan öyle bir şey yapmamalısın.
Yok, öyle bir şey olmamalı.
Ve pizza olmaz çünkü pizzanın üzerindeki yağ o beyazını sarartır.
Kesinlikle.
Mermer çünkü bu.
Mermerci konuştu. <laughs> Tamam, bu da yeni bir bilgi. Tamam, pizza koymayız biz de. Ama peynir tabağı yapılabilir. Çünkü peynir zaten, evet, peynir zaten kuru olduğu için zaten peynirin altına da hatta yeşillik döşersiniz.
Leke bırakmayacak şeyler olmalı genelde.
Yani öyle bir şey de olabilir. Güzel oluyor. Roka falan koyabilirsiniz.
Bence mum ya bunun gideri.
Mum. Bir de bunu aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Üzerine böyle irili ufaklı, işte uzunlu kısalı mumlar koyarak sunum yapabilirsiniz. Gerçekten çok beğeniyorum. Bir de bunu Dikdörtgenini istiyorum. Duhan umarım yapacak onu. Yani tezgah üzerinde yağdanlık altına koymak için, işte içerisine tuzlu karabiber koymak için. Hatta H&M Home'da var ama bence etmez yani. Hani mermerciysek biz yapmalıyız. 150 lira vermemeliyiz, değil mi?
Terzi kendi söküğünü dikemez.
Dikmeli. Dikmeli. <laughs> Yoksa en son dayanamayıp ben girip atölyeye yapacağım onu. O derece yani. Böyle gerçekten buradan Ali babama da çok teşekkür ediyorum. İzleyecektir zaten videoyu. Böyle bir de ben ekstradan havan istedim. Bu mermer havanları gerçekten çok beğeniyorum ve çok pahalı bence. O yüzden bunu da istediğimi söyledim. Ya şunun formunun güzelliğine bakar mısınız ama ya? Gerçekten çok güzel. Şöyle bir tokmak mı deniyor? Öyle bir şeyi var işte. İçerisi şöyle yuvarlak. Yani ben bunu havan amacıyla kullanmam bence.
Biz onu evde küllük olarak kullanıyoruz. <laughs>
Hayır, bunu süs olarak kullan bence.
Süs daha
Yani
Çok
mantıklı.
tezgah üzerinde ne bileyim bir dekor yaparsam bir köşeye bunu da süs olarak kullanabilirim.
iyi.
Hem bana biraz nostalji de geliyor bunlar. Çünkü artık sarımsak eziciler var. Yani bunlara hiç ihtiyacımız olmuyor. İçerisini kokutup da ben bunu araya vermek <laughs> istemem bu arada. Şöyle ya bu çok tatlı ya. Şeye benziyor bu, Hacı Yatmaz'a benziyor. Çok güzel. Yani bunu dediğim gibi bir mermerciyle görüşüp yaptırabilirsiniz. Bu BİM'e ya da A101'e gelmişti. Annem beğenip almıştı. Gerçekten çok güzel. Bu yoğurt sunumlarında çok iyi olabilir. Ay bunun içine nar servis etmek de çok güzel olur. Şu an o geldi aklıma, ne alakaysa. Ya birçok şey koyulabilir. Gerçekten çok hoşuma gitti bu da. Bunu çok uygun bir fiyata almıştı. 6 adet aldı. Cam. Yani ben bu şekilde kase formlarını daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor. Venezia serisi miydi? Evet. Paşabahçe'nin Venezia serisi de bunun aynısı. Formu aynı. Sadece alt kısmı biraz daha kalın. Ben onu da aldım. Yani aynı formda <laughs> neden iki tane alırsın? Şöyle göstereyim. Bunu BİM'den aldım. Tanesi 4 müydü? 4,5 muydu? Öyle bir şeydi. Ben böyle 4 tane aldım. Buna bakın, arada geliyor. Ama bunlar dediğim gibi böyle keramik adı da var. Bu neymiş? Tulu porselen. Bilmiyorum bu markayı. Bakabilirsiniz. Ne bileyim, iki kişi kahvaltı yapıyorsunuzdur. İşte az peynir çıkaracaksınız, az zeytin çıkaracaksınız. Bu gayet işinizi görür. Ben bunu Adana'da bir züccaciye var. Gerçekten çok güzel, Evve diye. Oradan aldım. Bu bayağı iyiydi. Hatta fiyatı 47 lira mı? Öyle bir şeydi. Yani bence bunun için çok uygun bir fiyat. Bunun içerisine ben ne düşündüm <laughs> biliyor musunuz? Hani böyle yemek sofrası kuruyorsunuz.
İçerisine kısır falan ya da ne bileyim işte makarna salatası, Rus salatası tarzı.
Ne alaka ya?
Yani bir şeyler koyulabilir.
<laughs> Bence çok saçma.
Hayır.
Meyve konulabilir onun
Dondona
Ama sen güne hiç
içine ya.
benziyor.
katılmadın ki. Nereden bileceksin?
Hayır, meyve konulur onun içine bence yani.
Meyve de koyulabilir.
Dondona benziyor ama bu.
Ya birçok şey koyulabilir arkadaşlar buna.
Süs eşyası hatta o yani.
Ya süs olarak da kullanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi bunun içerisine bir şeyler koyarım diye düşündüm. O yüzden aldım. Şey dermişim, humus. <laughs> Hayır ama kısır gerçekten bu tarz ayaklı şeylerin içerisinde çok güzel oluyor. Bugün bu arada evimin bu köşesindeyim. Yani hep böyle çektiğim koltuğun tam karşısındayım. Bizim koltuğumuz açık griydi. Bir önceki videolarda görmüşsünüzdür. Bu da tam karşısındaki koyu gri, yani füme olan koltuğumuz. Perdemiz bu arada şu an sadece tül halinde çünkü fonumuz daha sonra gelecek. Fonumuzda bir boyut sıkıntısı olmuştu. Onu hallettiriyoruz. O geldiğinde gerçekten çok güzel olacak. Böyle benim bu seferki çeyiz alışverişim böyleydi. Umarım gerçekten <laughs> yararlı şeylerdir ve size de fikir veren şeyler olmuştur. Dediğim gibi bulabildiklerimin hepsini aşağıya link olarak bırakacağım. Bu arada benim yavaş konuştuğumu söylemişsiniz ama ben çok hızlı konuşuyorum. Çevremdekiler de öyle söylüyor. Garipsedim birazcık. Evet, bugün yine akşam çekiyorum ama kendime ışık aldım. O yüzden şu anda ışığın çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ya ben de birazcık böyle nasıl diyeyim, mükemmeliyetçilik var. Bir sorun varsa eğer onu çözmem lazım. Sesim mesela önden gidiyor, video geriden geliyor. Onu da çözeceğim. Hiç merak etmeyin. Yani dublaj yaptığımı falan bile düşünenler var ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani o kadar gelişmedim henüz. <laughs>
Saçlarınız lens mi Ezgi Hanım?
Onun gibi bir şey oldu. Neyse, gayet hızlı konuştuğumu düşünüyorum. O da sizin düşünceniz. Bir şey diyemeyeceğim. Bugün yine akşam işten çıktım. Hemen üstümü giyindim ve kamera karşısına geçtim. Birazdan da yasak başlayacak. Çıkmamız gerekecek bunları yerleştirip. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir ve umarım size yararlı bir video olur. Tekrardan söylüyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çok fazla makyaj, saç videosu istediğinizi görüyorum. Artık Instagram'da da Reels videoları çekmeye başladım. Orada ufak kesitler olarak paylaşıyor olacağım. Saç ve makyaj videoları evet YouTube'da da gelecek ama Instagram'dan beni takip ederseniz eğer günlük yaşantımı daha net görebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz ki olmalısınız bence, daha neler göstereceğim, abone olmayı, bildirimlerimi almak, videolarımdan haberdar olmak için çana basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.